Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Barış'ın Zeynep'e olan tavrı değişecek mi? Özlem Zeynep ve Barış'ı rahat bırakacak mı? Mehdi hapishaneden çıkabilecek mi? Siz de Doğduğun Ev Kaderindir dizisini seviyor ve takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimiz hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarak desteğinizi gösterin. Zeynep ve Barış'ın romantik anlarından sonra Zeynep'i Mehdi ziyaretinden çıkışta yakalayan Barış'ın kalbi bir kez daha paramparça oldu. Nuh sayesinde daha önce yakalanmaktan kurtulan Zeynep bu karşılaşmadan sonra Barış'a karşı oldukça zor durumda kalacak. Üstelik Zeynep'in Mehdi için Savaş'ı da kullanması ayrı mesele. Savaş her şeyi kendi üstüne alıp Zeynep'i hedeften kurtarmak istese de bunda pek başarılı olamayacak. Bu karşılaşmadan sonra Zeynep ve Barış arasında soğuk rüzgarlar esecek. Ablası Özlem'in etkisiyle de Barış bir süre Zeynep'ten uzak kalmak isteyecek. Mehdi, Zeynep'in ilgisini yanlış yorumlamaya ve içeriden çıktıktan sonra kendini Zeynep'e karşı affettirme hayalleri kurmaya devam edecek. Fakat Zeynep'in Mehdi'yi hapisten çıkartmak için kendini ateşe atmasını kimse anlamıyor. Zeynep, Barış'ın düşündüğü gibi hala Mehdi'ye aşık mı? Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Zeynep aşık olduğu için mi Mehdi'yi çıkartmak için bu kadar uğraşıyor? Yorumlarınızı yazın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.